Merhabalar. Bugün melemen yapıyoruz. 3 baş soğanımızı robotta çektik iyice. Onu güzel kavuracağız. 3 tane domatesi de rendeledik. Çok güzel bir şekilde. Burada 5 yumurta var çırpılmış. Bol bir melemen yapacağız. Soğanımız biraz kavrulsun. İçinde iri kaçan soğanlarımızı çıkartıyoruz. Kavruldu kısık ateşte. Şimdi domatesimizi üzerine atıyoruz. Bu şekilde pişecek biraz daha. Domatesimiz 5 dakika daha pişti. Şimdi bir kaşık tereyağı atıyoruz üzerine. Bu şekilde de biraz daha pişecek. Sonra yumurtamızı 5 tane yumurtamız vardı çırpılmış. Tuzumuzu ekliyoruz. Yumurtamızı da bıraktık. Bu şekilde pişecek. Melemenimiz pişti, hazır. Lavaşla birlikte bir de çay koyacağım yanına. Yiyeceğim. Denemenizi tavsiye ederim. Bakın çok lezzetli oluyor bu şekilde. Yiyenlere afiyet olsun.